Motosikletim nokta com nokta tr'de bol miktarda mont da var. İşte elimizde bir örnek. Revit Energy. Bu mont altı yüz D naylonla kaplı, yani altı yüz denye. Dolayısıyla sürtünmeye oldukça dayanıklı bir kumaş kaplı bu. Daha çok soğuk mevsimler, sonbahar, kış için düşün-, düşünülmüş bir mont. Şöyle gösterelim. Bir içliği var. Oldukça kalın bir içliği var. Bu çıkar-, çıkarılabiliyor. Çıkarıldığında da sonbaharda da kullanılabilir. Özellikle hani çok sıcaklarsa hava, o zaman ön taraftaki cepleri açıyoruz. Bu havalandırma kanallarını açıyoruz. Aynı şekilde onların devamı olan kol altından arkaya giden havalandırma kanallarının devamı var. Mont şişmesin diye. Bunları da açıyoruz. O zaman püfür püfür seyahat etmek mümkün oluyor sıcakta bile. İçliğini çıkardıktan sonra. Bu montu giydiğimiz zaman bu çok kısa bir mont değil, biraz daha uzunca bir mont. Hani daha çok dik oturulan motorlar düşünülmüş herhalde. Şöyle yapalım. Önümüzü kapatıyoruz. Fazla kapatmayayım, mikrofon gitmesin. Şimdi duruş şekli bu. Hani çok kısa değil, belimizin açılmayacağı bir mont bu. Aynı zamanda bu yanlarda da gergiler var. Bunları gerdiğimiz zaman böbreğe tam oturuyor. Böbreklerin titremesini engellemek için, özellikle montun üzerimizde hareketini engellemek için, omuzluklar vesaire gezmesin üzerimizde diye. Aynı şekilde kollarda çoğu tekstil montta olduğu gibi bunda da var gergiler. Bu gergilerin iki fonksiyonu var. Bir tanesi rüzgarda bollaşıp vurup kızartmasın burayı. Aynı zamanda dirsek korumaları gezmesin diye. Zaten eğer korumalar içimizde böyle hareket ediyorsa, yüzüyorsa, bolsa mont almayalım. Bize tam oturması lazım montun. Yoksa omuzlar, dirsek korumaları vesaire yerine gelmez. Enerji güzel bir mont. Gördüğünüz gibi pratik, hafif. Aynı zamanda kışın da kullanabileceğiz. Şu an ben terlemeye başladım bile. Güzel, hoş bir mont. Genel maksatlı, kullanıma uygun. Yakası tahriş etmeyecek şekilde hazırlanmış kumaştan. Revit Enerji'nin dirsek ve omuzlarındaki korumalar E N bin altı yüz yirmi bire bir standardına Nox marka korumalar. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin standartlarından geçmiş, test edilmiş korumalar. Bunları güvenle kullanabilirsiniz.